Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere KGN86AWfon modeli hakkında bazı teknik bilgiler vereceğiz. Dolabımız Bosch markasının kendi satışları içinde en çok satan ürünlerinden biri. Ben size hemen bazı teknik özellikleri hakkında bilgi vereyim. Cihazımız A++ enerji sınıfına sahip olmakla birlikte dondurucu bölüm hacmi 140 litre, soğutucu bölüm hacmi 479 litredir. Yıllık harcadığı enerji miktarı 378 kW olup çalışma esnasında ortalama 42 desibel sesi var. Şimdi cihazımızın boyutları hakkında da bilgi vereyim. Yerden yüksekliği 186 santim, soldan sağa 86, arkadan kapı koluna kadar olan mesafesi de 84 santim. Cihazımıza kapı yönü değişimi yapılabiliyor. İster kapıyı soldan açabiliyorsunuz, ister sağdan açabiliyorsunuz. Bu evinizdeki mutfağın durumuna göre ayarlanabiliyor. Yetkili servisler montaj esnasında bu işlemi ücretsiz yapıyor. Şimdi sizlere cihazın içi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Hemen o kısma geçiyoruz. Alt bölümde iki tane Vita Fresh bölümü var arkadaşlar. Bu Vita Fresh bölümü meyve sebzelerin uzun süre taze kalması açısından en iyi ortamı sağlıyor buzdolabında. Burada şöyle bir ayar yapmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim ben size. Bu yeşil kısım üstte ise sadece meyvelerinizi koyuyorsunuz buraya. Bu yeşil kısım altta ise meyve sebzenizi karışık halde koyabiliyorsunuz. Bu sayede daha uzun süre taze ürünlerini saklamış oluyor her iki bölümde de. Vita Fresh bölümü. Şöyle iki tane Vita Fresh bölümümüz var. Bu bölümde de günlük tükettiğiniz et balık türleri, kahvaltılık türleri, tür yiyeceklerinizi koyabiliyorsunuz. Mesela bugün bir balık aldınız, yarın akşam pişirmek istiyorsunuz. Dolapta buraya koyabilirsiniz bu iki bölüme. Buranın ayarını da karşıdan ayarlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Normalde buraya giden hava koltukta duruyorsa ortalama 2 derece civarında bir soğukluk oluyor bu Vita Fresh bölümünde. Bunu yukarı kaldırırsanız Vita Fresh bölümünün soğukluğu 0 derece kadar düşüyor. Yani Vita Fresh bölümü dolabın en soğuk olan bölümü oluyor. Bunu dediğim gibi günlük tüketeceğiniz balık ya da et türü ürün koyduğunuz zaman ayarlayabilirsiniz. Üst kısımda gördüğünüz gibi bir tane saklama kabı var. Bunu isterseniz iptal edebiliyorsunuz saklama kabını. Saklama kabının içine ister kahvaltılık türlerini, ister ilaçlarınızı koyabilirsiniz.
Dolabımızda görmüş olduğunuz üzere üfleme ağızları var karşı taraflarında ve bu üfleme ağızlarının önü hiçbir zaman boş. Üfleme ağızlarının önü her zaman için açık olması gerekiyor. Eğer siz bunun önünü kapatırsanız bu sefer yeterli soğutma yapmayacaktır cihaz. Üst kısımda bir tane sensör var. Bu sensör eğer önü kapanırsa, etrafı kapanırsa cihaz soğutmuyor gibi algılama içine giriyor. Dolabı daha çok çalıştırıyor. Bu sefer de çok soğutuyor şikayetleri bizlere geliyor. O yüzden bu sensörün de önü her zaman açık olsun. Dolabımızda üstte 2 adet led, sağ tarafta gövde bir led olmakla birlikte geniş bir iç aydınlatmaya sahip. Yani led aydınlatma gösteriş olarak da çok güzel oluyor. Hemen ben size alt bölüm yani dondurucu bölüm hakkında da bilgi vereyim. Bakın gördüğünüz gibi geniş bir dondurucu bölüme sahip. İki bölümden oluşuyor. Üst bölüm daha büyük. Bu modelde buzmatik yok. Buzmatik şu şekilde yapılmış. Yani biraz portatif olmuş. Şöyle bunlara su koyarsanız kapattığınız zaman ertesi gün buz olarak alabilirsiniz. Kışlık ürünlerinizi her iki bölüme de koyabiliyorsunuz. Hangi tür yiyeceğin ne kadar süreyle saklanacağı bakın burada yazıyor. Mesela örnek vereyim. Balık eti 2 ile 6 ay. Küçükbaş hayvan eti 4 ila 8 ay. Dana eti, meyve sebze de 6 ila 12 ay boyunca bu dolapların içinde saklanabiliyor. Dolapla ilgili teknik özellikler bunlar. Fakat dolapla ilgili bazı durumlar daha var normal olan ama sizler için sanki bir sorunmuş olarak bize geri dönüş oluyor. Nedir bunlar? Mesela dolabın bu orta kısımları, sağ ve sol yan kısımları sıcak oluyor. Bunlar normaldir. Herhangi bir arıza değildir. O yüzden sizler de cihazımda bir sorun var mı diye düşünmeyin. Bu ısınmalar normal olacak. Zaman zaman buz kırma sesleri duyacaksınız. Tak tuk şeklinde. Bunlar tüm No Frost cihazlarda oluyor. Bu da gayet normaldir. Aklınızda olsun. Ben şimdi dolabın iç aksamını anlattıktan sonra size bir de ekrandaki kontrol panelini anlatacağım. Şimdi kapıları kapatıp o kısma geçiyorum. Evet, son olarak kontrol paneli hakkında da bazı ayrıntılardan bahsedelim sizlere. Cihazımızın kontrol panelinden hem dondurucu bölümün hem de soğutucu bölümün ayarlarını yapabiliyoruz. Bunları sizlere göstereyim hemen ben. Ortadaki C tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi sağ taraftaki soğutucu bölümün ayarı yanıp sönmeye başladı. Tekrar bastığımda da dondurucu bölümün ayarı yanıp sönmeye başlıyor. Yani siz bu panelden hem soğutucu bölümü hem de dondurucu bölümü ayarlayabiliyorsunuz.
Genellikle yaz için ideal olan derecemiz 4 derece soğutucu bölüm. Dondurucu bölümde yaz için genelde eksi 22 olarak ayarlıyoruz. Kışın da tam tersi, soğutucu bölümü 6'ya çıkartıyoruz. Dondurucuyu da eksi 18'e düşürebiliriz. Tabi bu sizin bulunduğunuz ortama göre bu sıcaklıklar değişebiliyor. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Süper tuşumuz var burada. Bu süper tuşu alt ya da üstte aşırı miktarda yiyecek koyacaksanız eğer, o zaman cihazımızın süper tuşunu aktif hale getirmenizi istiyoruz. Örnek verelim. Diyelim ki Kurban Bayramı'nda dondurucu bölüme 10 kilo ve üzeri et koyacaksanız eğer mutlaka bir gün öncesinden süper aktif hale getirmeniz gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Yine C'ye bastık. Dondurucu bölüme getirdik. Bu dondurucu bölüm ışığı yanıp sönerken süper bastığım zaman dondurucu bölüm için süper freezer aktif hale geliyor. Bunu yaptığımız zaman dondurucu bölümü eksi 30 derece kadar çıkartıyor. Bu sayede oluşabilecek bir ısı kaybının önüne geçmiş oluyoruz. Aynı işlevi soğutucu bölüm için yapabiliriz. Bakın yine yanıp sönerken süper bastım. Artık burası da süper dondurma bölümü haline gelmiş oldu. Tabi bunu her zaman kullanmayacaksınız. Yılda birkaç kez ihtiyaç olabilir. Kurban Bayramı gibi özel günler de çok kullanıyoruz özellikle. Tekrardan bastığımda süpere gördüğünüz gibi süperleri devre dışı bırakmış oldum. Burada bir mod tuşumuz var. Mod tuşundan 3 tane özel mod ayarlanabiliyor. Birincisi fresh modu, yani tazelik modu. Tazelik modunda soğutucu 2 dereceye getiriyor. Dondurucu eksi 18'de bırakıyor. Eco mod. Burada genellikle tek yaşayan kişiler kullanabilir. Ya da dolabımızın kapısı fazla açıp kapanmıyorsa kullanabilirsiniz. Soğutucu bölümü 8 dereceye ayarlıyor. Dondurucu da eksi 16'ya ayarlıyor. Yani bu sayede az enerji harcama moduna geçmiş oluyor. Tekrardan moda bastığımda bu sefer de tatil modu devreye girmiş oluyor. Tatil modunda cihazımızın dondurucu bölümü çalışmaya devam ederken soğutucu bölümü artı 14 derece sabitleniyor. Yani burada soğutma yapmıyor ama içinde sıcak kalmıyor. Artı 14 derece kalıyor ki içinde bir bakteri oluşmasın diye. Bu tür durumlarda genellikle soğutucu bölüme hiçbir şey koymamanız gerekir. Atıyorum 20 gün yoksunuz, bir ay yoksunuz, yazlığa gittiniz, köye gittiniz, memlekete gittiniz. O tür durumlarda kullanabilirsiniz bu özelliği. En son bir de burada kilit ve alarm off tuşumuz var. Eğer siz ekranı bir kişinin kurcalamasını istemiyorsanız lock tuşuna basılı tutarsanız 3 saniye ekranda bir kilit işareti çıkıyor. Tuşlara basılsa da hiçbir şekilde aktif olmuyor. Tuşları kilitleyebiliyorsunuz. Tekrar bastığımızda bu kilit işareti devreden çıkıyor. 3 saniye basmanız yeterli olacak.
Gördüğünüz gibi devreden çıktı. Alarm off tuşu da zaman zaman kapısı açık kaldığında ya da soğutma performansı düştüğünde alarm çalabilir. Bu tür durumlarda alarm off tuşuna bastığınız zaman alarmı kesecektir. Sizlere bu dolap hakkında gerekli ayrıntıları verdiğimizi düşünüyorum. Umarım bu ayrıntılar sizlerin işinize yarar. Güzel günlerde dolabınızı kullanırsınız. Hepinize iyi günler.